Mustafa Kemal duruyor buralarda. İnandık, iman ettik, nice zorluklar aştık. Bazen bora kasırga, tufanlarla yol açtık. Yedi düvel ordular, dünyalarla savaştık. Korkma, korkma, Mustafa Kemal duruyor buralarda. Ya bu millet içinde veya şu sıralarda. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Bilinmelidir ki bu satı bütün vatandır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki kandır. İşte Mustafa Kemal duruyor buralarda. Ya sizlerin içinde veya şu sıralarda. Beni bir Türk anası doğurmadı mı derdi. Türk anası doğurur, yine aranan ferdi. Ülkem mesut olacak, şüphesiz biter derdi. Elbet Mustafa Kemal duruyor buralarda. Ya milletin bağrında veya şu sıralarda. Ülkümüz çağlar öte, Agartha'da dolaşmak. Asrımız süratince saman yolları aşmak. Atinin ufku açık, güneşlere yanaşmak. İnan Mustafa Kemal duruyor buralarda. Ya önümüzdeki safta veya şu sıralarda. Yüksel Türk, göklerin sana hududu yoktur. İlkeler var oldukça sırtın pek, karnın toktur. Sana bu yolculukta ebedi yokluk yoktur. Duy, işte Mustafa Kemal duruyor buralarda. Ya sen, ya ben, ya o veya şu sıralarda.